Merhaba arkadaşlar, TradeMatik kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün SLP Coin ile Neo Coin'in yeni teknik çalışmalarıyla karşınızdayım. Teknik çalışmama geçmeden önce bu anlattıklarımın tamamı yatırım tavsiyesi değildir zaten. Onun dışında pazartesi günleri saat 21'de canlı yayınlarımız var. Onlara katılım gösterebilirsiniz. Orada istediğiniz coin veyahut da hissenin teknik çalışmasını daha rahat bir şekilde yapabiliriz. Sizin sorularınız itibariyle, yönlendirmeniz itibariyle. Onun dışında aşağıda Twitter ve Instagram hesabımız var. Oralarda güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Gün içerisinde eğitici ve gün içindeki piyasa durumları hakkında konuşuyoruz. Oraları takip edebilirsiniz. Ayrıca web sitemizde aktif durumda. Orayı da takibe alabilirsiniz diyelim. Çok da fazla laf uzatmak istemiyorum ve SLP Coin'le başlayalım. Şimdi SLP Coin'deki durum ne? Burada tepe noktalarından sonra ciddi bir düşüş yaşıyor. Şu anda o düşüş düşen kama şeklindedir. Şu an yatay bir kırım ve taban oluşumu izliyoruz bu noktada. Baktığımız zaman kısa vadede oluşturmuş olduğu bir tane trendimiz var. Kısa vadede oluşan bir trendimiz var. Onun üstünde şu anda yavaş yavaş ilerlediğini görmek mümkün. Onun dışında ancak bizim asıl burada takip etmemiz şey kısa vadede SLP Coin'in 0.078 cent seviyesi üstüne çıkması gerektiğidir. Neden? Şimdi son 3 gündeki 4 gündeki hareketine baktığımız kadarıyla buranın mavi çizginin yani 21 günlük ortalama önemli bir direnç olarak çalıştığını zaten görebiliyoruz. Bu seviye üstündeki bir kapanış şuradaki satı egale edip al getirir ve yukarı yönlü bir atak gerçekleştirme ihtimalini elinde bulundur. Yani şu şekilde bir ataktan bahsediyorum. 0.0960 centlere doğru, şuradaki Fibo direncine doğru ki önemli bir direnç noktası. Buralardan geri dönüşler sağlamıştı geçmiş dönemde de. Geçmiş dönem dediğimde 4 Ekim tarihinde, yani 1,5 hafta önce buralardan bir geri dönüş sağladı. Buraların üstüne çıkması önem arz ediyor. İndikatörümüz ne diyor? Fisher aşağılara kadar inmiş. Yani şuradaki en alttaki tabakaya da indiğinde oralardan bir geri dönüşün çok daha muhtemel olacağını bizlere gösteriyor ki şu anda piyasa durumu da iyi. 60-61 bin dolar Bitcoin fiyatı şu anda. Bitcoin'in bu şekilde iyi bir noktada olması altcoin'leri de tabii ki de önümüzdeki günlerde etkileyecektir diye ben düşünüyorum. Baktığımız kadarıyla zaten taban oluşumu da var dedik. Dipler var buralarda. Bir trend üstünde en azından bir 3 tane dibi var. Bu seviyenin altı, yani 0.0500 cent seviyelerin altı şu an için fiyatlanmamış ve çok da önemli bir destek noktası olarak duruyor SLP Coin için. Bu bahsetmiş olduğum direnç seviyelerine doğru hareket gerçekleşip oraların üstünde kapanışlar görürsek eğer daha da olumlu olabiliriz bu noktada.
Baktığımız kadarıyla takipte kalacağız. Bu seviyeleri de takip edeceğiz. Peki Neocoin'de durumlar nedir? Neocoin'de de şu şekilde ben bir güncelleme yapmak istiyorum buraya. Kısa vadede oluşan şu tepe noktasından bir Fibo çizgisi çekip daha kısa vadede oluşan destek dirençlere bakmak lazım ki direkt karşıma benim 45.73 sent seviyesi çıktı. 45,5 dolarda bir Fibo seviyemiz var. Son 3 gündür, hatta şu son dönemde sadece bu seviyenin çalıştığını, bu seviyenin üstüne atmaya çalıştığını görebiliyoruz. Şöyle diğer indikatörümüzü açalım. Burada bir satımız var. Orta uzun vadeli satımız bu. 50 ile 200 günlüğün kesişimine göre gelen bir al sat noktası. Bu seviyenin vermiş olduğu satla beraber baktığımız kadarıyla şuradaki trend şu anda negatifte. Bunun tekrardan ala geçmesi lazım. Ala geçmesi için de 46 dolar 78 sentin üstüne çıkması lazım arkadaşlar. Bu kesinlikle olması gereken bir nokta. Destek noktasında şu an 44.78 seviyesi çalışıyor. 21 günlük üstel hareketli ortalamamız gayet iyi çalışıyor. Bu iki band arasında bir sıkışma var şu anda. 45.73 direnç noktası, 44.78 destek noktası. Bu iki band arasında şu anda gidip geliyor Neocoin. Buraları kırması lazım. 45.73'ü tabii kırması lazım. Akabinde 46.78 üstünü kapanışlar izlememiz lazım. O zaman işte rahat bir konuma gelebilir. Dediğimiz gibi şu anda piyasanın durumu iyi. Bitcoin 60-61 bin dolar seviyesine tutunma çabası içerisindeki, tutunursa da bu altcoin'lere önümüzdeki günlerde yansır diye ben düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde piyasa bizlere neler gösterecek, ancak bu seviyeleri takip etmenizi öneriyorum. Şöyle indikatörü de baktığımız kadarıyla pozitife doğru bir dönüşü var şu an için. Bakalım o pozitif kesişimi de bizlere gösterebilecek mi? Diyelim. Bir başka video ile görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.